Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol oynayacağız. Hızlıca başlayalım arkadaşlar. yirmi dört puanımız var. Umarım güzel bir maç olur. Hadi bakalım.
Maç başlamak üzere, bugün çetin bir maç görmeyi umuyoruz.
Haydi bakalım.
İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı.
Abu Bakar.
Ara pas.
Tadic. Ben bu oyunda çok iyiyim ya. Fred. Fred.
O gol attı.
Müthiş goldü, müthiş. Haydi bakalım.
Harika vuruş, güzel gol.
Bakalım.
İşte top geliyor.
Bizim çıksın ki. Maximin. Maximin. Maximin gidiyor. Maximin pası verdi Fred. Tadic. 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 Vuramadı şimdi Tadic.
Güzel bir defans. Bu bir out.
Out. Out'a çıkıyor.
Uzun pas.
Arkadaşlar birinci sıradayım.
Kısa pas.
Takımın birinci sırada. Ve her maçı yeniyoruz. En fazla bir gol yedik bu oyunda.
Bu oldukça iyi.
Ah ama e, gol yeme güzel toplam değil.
Harika.
Kostic. Bir de buradan deneyelim taktik olarak.
Kısa pas.
Aa, bu işe yaradı galiba.
Gol!
Bakın burada spiker hep aynı şeyleri söylüyor. Başka bir şey yok. Gol. Bu gol.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Zaten izli izli ne dediğini biliyorsunuz zaten. Önceki videolarında vardı.
Tekrar. Çok hoş ara pas.
Rivas. Çok hoş bir ara pas gerçekten. Müthiş bir ara pas. Hem de öyle böyle değil, çok güzel bir ara pas. Tadic.
Kısa pas.
Benim hep aynı taktiği deniyorum ya.
Faul topu.
Önceden farklı yapıyordum zaten, biliyorsunuz orada.
Kısa pas.
Fernandez.
Piero, Abubakar, Rivas, Sağlık.
Topu kendi aldı.
İsmini yanlış yazmış
Ara pas.
Ciku. Ciku topu kaybetti. Piero.
Kısa pas.
Sağlık. Şimdi İrfanca çok güzel İrfanca. İrfanca son sürat hızlı ilerliyor İrfanca. Gol şansı olabilir. İrfan, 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 İrfan.
Gol!
Gol. Gol, gol. Fazla vardı. İrfan, İrfan, İrfan.
Harika vuruş, güzel gol. İşte top geliyor.
İşte top. İşte sana top.
Çok hoş ara pas.
Al sana top. Am, am, benim arkadaşım Amrabat diyor.
Topu çaldılar.
Am, Amrabat'a, Ambarat. Verdi arabasına Tadic içine gol pozisyonu.
Ara pas.
Tadic kullanamadı.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresifti.
üç sıfır bile bitti.
İkinci yarı başlıyor.
Kesin yeneceğiz. Zaten her maçta yeniyoruz. Başka zaten tahmin etmem çok normal. Bu, bu oyun galiba oynayan oyuncular robot galiba.
Köşe atışı.
Oyun köşe, köşe atışı kullanıyoruz. Gol, gol şansı olabilir.
Uzun pas.
Fred tutamadı, gol! Gol, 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 gol.
Gol!
Müthiş bir gol. Ama ben demin
Böyle goller onun için normal bir performans.
gol değil müdahale etti zannettim bir de. Neredeyse yetişememiş kafayla.
Tekrar. Kısa pas.
Abu Bakar, Abu Bakar.
Topu geri aldılar.
Ama hep
Bu oldukça iyi.
Hero. Rivas. Hep aynısı.
Bu oldukça iyi.
Şekerci müthiş bir isim. İşte oyun bu kadar hata var. Allah!
Köşe atışı.
Oo, eyvah yedik şimdi. Gol yiyebiliriz belki. Al.
Gol! Harika vuruş, güzel gol.
Mükemmel bir hata yaparak gol yedik. Bir de ters kafaya.
İşte top geliyor.
Bu golün cevabını verebiliriz. Verebiliriz bu golün cevabını.
Top çalma.
Üf. Geliyor gol, geliyor, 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 gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor.
Harika bir şut.
Lan! Nasıl? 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 Neyse. Atarız bir dakika sonra. Hatta şimdi atabiliriz. Haydi, haydi.
İyi bir fırsat.
Lan bunu da, bunu da yapmazsın ya.
Out atışı.
Bunu da yapmazsın ya. Bunu yapmazsın ya. Mükemmel gol attın.
Topu çaldılar.
Bunu da delireceğim ya.
İyi kurtarış.
Ama oyuncuma bir şey oluyor bana, bir şey oluyor.
Bu oldukça iyi.
Ben atardım normalde. Bu golün cevabını vereceğiz. Vermeye çalışacağım.
Topu kendi aldı.
Ben bunu başaracağım. Ben kazanacağım. Ben atamazsak da bir şey olmaz. Zaten kazanmış oluyoruz yine de.
Kısa pas.
Tadic. Oyun bu oyun. Allah ya.
Çok güzel ara pas.
Ha ha.
Topu kendi aldı.
Golün cevabını veremedim. Veremedim golün cevabını. Şimdi hızlıca gol atmaya çalışacağım. Bugün oyuncu değişikliği çıkıyor, sonra gol atamıyorum ya.
Kısa pas.
Bir gol atamam şimdi kötüsü. Tadic. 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 Tadic.
Bu mükemmel bir gol.
Gol be. Verdim cevabı.
Top içeride.
Tadic. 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 Tadic.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Tadic. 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 Vay doktor.
Tekrar.
Oyun biter şimdi, şimdi bitecek maç. Benim kalecim gol atmıştı bu oyunda.
Her ne olursa olsun kaybeden takımların skoru tam bir hayal kırıklığı.
Hadi kalecimi attırmaya çalışacağım. Fred, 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 Fred. İşte skor böyle. Gördüğünüz gibi. elli üç golü var. Adana. Oo, iş zor. Oyuna göre ikinci sırada. Normalde son sırada ama bu oyunda ikinci sırada.
Heyecan verici maça hoş geldiniz. İki takım da galibiyete aç. Bakalım galibiyeti evine kim götürecek?
Ben bir ilk golü bir kaleci attırmaya çalışacağım.
Maç başlıyor.
Bize pas vermiyor Allah Allah. Kalecinin de hakkı var bu videoda.
Kaleci İrfan Can, İrfan Can Eğribayat, İrfan, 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 İrfan gol!
Gol!
Çok ilginç bir saçmalık yaptım galiba. Ama attım yani.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Neyse golü
Tekrar.
göstermeyeceğim. Şimdi adam akıllı normalci oynayalım.
Kısa pas.
Erik Dalı hem de. Çok güzel.
Topu kendi aldı.
Yemin et. İşte spik oyunu spikeri bu kadar robot gibi. Sanki hiç bilmiyorum.
Şut!
Gol!
Gol attı.
Gol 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 gol.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok. İşte top geliyor.
Ah, üç sıfır.
Topu kendi aldı.
Belhameda. Ben olmadı köşe vuruşlarında gol yiyeceğim diye korkuyorum ya.
Güzel bir defans.
Çünkü gol şansı olabilir. Gol şansı.
İyi kurtarış.
Aa! Aa! Os bir. Sanki otuz bir diyor.
Kısa pas.
Hiç tadiç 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 tadiç.
Kısa pas.
Erdoğan. Nyong. Nyong, Nyong, Nyong.
Topu çaldılar.
Uy, çok güzel aldı. Müthiş aldı. Maximin, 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 Dzeko, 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 Amrabat, Amrabat, Amrabat.
Topu geri aldılar. Kısa pas. Gol!
Gol.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Moral verdi.
Tekrar.
Nyango, Nyango.
Kısa pas.
Niye, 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 niye?
Bu oldukça iyi.
Os, Allah.
Kısa pas.
Kaçırdık topu. Oo! Dokuz, dokuz.
Topu kendi aldı.
Abrakadabra yokuz. Aa, son dakika gol yiyebiliriz.
Kısa pas.
Yemeyiz.
Kısa pas.
Ha, yemeyiz biz gol oğlum. Biz son dakika gol yemedik ya da yedik.
İlk yarı iki takım da iyi oynadı.
İşte kalecinin golü böyle.
İkinci yarı oldukça çekişmeli geçecek.
üç sıfırda tamamladık ilk yarıyı. İlk yarı çok çok fazla ilk yarı üç sıfırda bitiriyoruz.
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor. Kısa pas.
Bir dakika, ne kadar ne kadar olmuş bakayım. on iki dakika olmuş bile. Fred, Fred. Fred, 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 Ferdi Kadıoğlu gibi gidiyor. Fred, Fred pasını verdi Maximin, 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 Maximin.
Kısa pas.
Tadic. Tadic.
Gol attı.
on numara formasıyla Tadic atıyor.
Harika vuruş. Güzel gol.
Oyundaki değişiklikler çok güzel olmuş ya. Ama spikerde bazı sözler gelmiş ama çoğu hep aynı kelime.
İşte top geliyor.
Yani bildiğin robota robot spiker yapmışlar resmen.
Çok güzel uzun pas.
Resmen. Taraftarlar ayağa kalkıp özellikle geldi. Çıkar çok fazla hareket bitti.
Uzun pas. Bu bir faul topu.
Sol topu ne ya? Taç diyeceğim ama. Sen taç diyor oyunda ama belki sağır olanlar vardır. Ay ne sağır, kör olanlar vardır yani.
Bu oldukça iyi.
Nasıl yanlış bilgi veriyorsun? Doğrusunu ben veriyorum. Maximin, Maximin, Maximin.
Harika.
Aferin Maximin, aferin Maximin. Çok iyisin Maximin. Ama, ama cidden güzel yaklaştı bana.
Bu oldukça iyi.
Ama oradan hazır atamadı, yetişemedi çünkü yetiştiremedi.
Kısa pas.
Tahminim beş sıfır diyorum. beş sıfır.
Kısa pas.
beş sıfır ya, beş.
Topu çaldılar.
Maximin sen fazla beşlik yemeye başladın. Ay ne beşlik. Fazla top kaptırmaya başladın.
Bu oldukça iyi.
Ne oluyor? Hasta mı oldu? Amrabo, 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 Amrabo. Amrabo.
Top çizgiyi geçti.
Direkt, direkten döndü.
Kale vuruşu.
Hatta dört sıfır ya, dört sıfır.
Fikir değiştirdim. dört sıfır bitecek maç.
Uzun pas.
dört sıfır bitecek maç. dört sıfır bitecek maç.
Kısa pas.
Belli. Hatta beş sıfır son kararım. Son kararım. Başka bir şey değil. beş sıfır.
Bu mükemmel bir gol.
beş sıfır son kararım.
Top içeride.
Fikir değiştirme hakkım var.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Ben de bir insanım sonuçta. Birazdan video bitecek arkadaşlar.
Tekrar.
Yoksa tahminim doğru değil mi? Ana! altı sıfır.
O gol attı.
Of ya. Tahminim tutmadı. Ama güzel goldü.
Harika vuruş, güzel gol.
Yine geçtim mis gibi. Bıraktım. Benim normalde günlük gollerim. Normalde, normalde günlük goller oluyor.
İşte top geliyor.
Bir de bir yön değiştirip bakmak. Ve maç bitti arkadaşlar. Video da bitti.
Her ne olursa olsun kaybeden takımların skoru tam bir hayal kırıklığı.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, Ayaz G S Edit diye bir kanal var. Ona abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.